Alo Kaan.
Efendim Ali.
Oğlum bir tane adam geldi.
Evet.
Otelin imar planını çıkarıyormuş.
Evet.
Ağaçları falan kesecekmiş oğlum.
Evet.
Abi sen ne yapıyorsun ya, iyi misin dedim.
Ha?
Olumlu dedi.
Ne dedi?
Olumlu lan, olumlu.
Alımlı mı dedi?
Oğlum olumlu ya.
Kim kesecekmiş ağaçları be?
Abi sen kimsin ya harbiden? Cuma'nın patronuymuş lan bu.
Kestirmem ben ağaç falan.
Kestirmez abi.
Lan bir Greenpeace'çili eksikti, o da oldu tam oldu. Oğlum bu nasıl bir kız lan?
Sen nasıl kızsın? Alo.
Ağaçları kesmek de nereden çıktı? Ben ağaç falan kestirmem.
Olumlu, olumlu.
Efendim, otelimize hoş geldiniz. Eğer bir arzunuz, emriniz olursa ben her zaman için emrinizdeyim.
Teşekkür.
Yala yala.
Kamil Bey gece yarışmadaki kızlardan birini istiyor odasına.
Yuh! Tabii ki. E, bu gece e, size Eşli Hanım eşlik edecek. Ben size Eşli Hanım'ı tanıştırayım.
Hi, honey, I'm Ashley. Oh, strong. I love strong men.
No, I too.
Abi, Kamil Bey'in odası hazır. Kamil Bey, e, geceleyin bir parti veriyoruz. Şeref konuğumuz olursanız çok seviniriz Kamil Bey.
Olumlu, olumlu.
Cenk.
Buradayım abi.
O ne lan?
Kamera.
Ha. Böcek işini ne yaptın?
O iş tamam abi.
Hangi iş?
Böcek işi.
Ha.
Tamam canım, tamam bebeğim. Öpüyorum.
Neredesin sen?
Nerede olacağım kızım? Tabii ki Hilmiciğimleydim.
Hilmiciğim.
Evet, Hilmiciğim. Ne olmuş ki? Ya neyse, bırakın şimdi bunları. Siz asıl havadisleri duymadınız daha.
Daha ne havadisi olsun şekerim? Hilmiciğim.
Oteli kurtardık, gadasını aldıklarım. Hilmiciğimden sonra üç sponsor daha geldi. Para tamam yani.
Hadi be.
Şurada ağaçları kesen birileri vardır. Aa, ah, ha?
Ay, ay affedersin sevgilim. Topu atar mısın?
Ne? Sevgilim mi?
Aa, ay sen neler yapmışsın öyle kumlarla.
Kumlarda hiçbir şey yapmadım ben.
Yapmışsın işte şekerim. Kumlar, kumlar, kumda oldu kumrular.
Gömelim mi abi?
Vuralım mı abi? Kaktüsleri oturtalım abi.
Celallenmeyin oğlum. Yaşlı kadın. Atın topunu gitsin.
Nermin!
Hmm.
Hadi rahat bırak şekerim gençleri. E aldın zaten alacağını.
Ay, aldım aldım değil mi?